Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İyilik ve güzellik üzerinizde olsun. Evet arkadaşlar, bugün de kahvemi abonelerim adına ve kanalıma yeni abone olacaklar için içtim. Sizler adına niyetlendim. Sizler de isteklerinizde, niyetlerinizde bulunun. Fincana sorularınızı sorun. Bakalım fincan bugün sizler için neler söyleyecek. Hep beraber dinleyelim. Videomun akışını sizlere sunmak istiyorum arkadaşlar. İlk önce abonelerim ve abone olacaklar için genel kahve falı, ardından genel tarot açılımı. Bununla birlikte dünkü videomda sormuştum. Satürn Retrosu'nun burçlar üzerinde etkisini isterseniz yorumlarda bildirebilirsiniz demiştim. Yay burcunun Satürn Retrosu'ndaki etkilerini konuşacağız. Eğer siz de istiyorsanız yorumlarda bildirebilirsiniz. Tabii ki e, videonun sonunda yine muhabbetimiz, konuşmamız gerçekleşecek. Burçların e, kahve falına bakıp tarot açılımlarını yapıyorum. Onlar da e, devam ediyor arkadaşlar. Ve tarot açılımları Hacer'le Tarot kanalımda. Alıp verme dengesi, emeklerimin karşılığı için kanalıma abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hadi o zaman geçelim fincanımızın dışına. Evet, dileğin, isteğin, kalbinden geçen her neyse sağlam adımlarla ilerlemen gerektiğinin sen de farkındasın. Gideceğin yol çok kısa değil. Yani elini uzattığında tutup alabileceğin bir şey değil. O yüzden bu haşametli, yani sıkıntılı yolda devam edeceksin. Yılmaman gerekiyor ve yolun gitgide gitgide o ufak tefek sıkıntıları kenara atarak devam edecek. Fincanın dışında ailenden olmayan birisi sana karşı yanlış bir harekette, yanlış bir durumda bulunmuş. Söylediği sözler, yaptığı şeyler kırıp seni incitmiş. O yüzden sana dert olmuş. Hani içime büyüdü deriz ya, ya da içime attım artık daraldım. Bu kişiyle ilgili düşüncelerinizi içine atıp onun doğru yolu bulması ya da sizin size yaptığı olayı fark etmesi için dua etmişsiniz. Bu karşılık bulacak. Çünkü bildiğin ee, ne ektiyseniz onu biçeceksiniz. Aynı şekilde size bunu yapan kişi de karşılığını alacak. Ee, bir haber gelecek bu kişiden. Haberle birlikte ferahlamaya doğru adım atacaksın. Lakin e, bu ferahlama biraz küçük, umduğun kadar kocaman olmayabilir. Ailevi bir problem akrabalarınıza, komşularınıza, çevrenize yansımış olabilir. İnsanlar bunu fark ediyor. Siz de farkındasınız. Artık bir şeyleri gizlemekten ya da saklamaktan yorulmuşsunuz. Geçelim fincanımızın içine.
İstediğin murada üç adımda ve parasal bir konuyu çözdükten sonra ilerleyeceksin. Bunu unutma. Üç adımda ve bu e, atacağın adımlar önünü açacak. Sıkıntılı, buhranlı olayların hiçbir zaman bitmiyor. Aksine tam her şey düzeldi derken tekrar bir sıkıntı daha, tekrar bir problem daha. Sanki böyle hani e, boğulacak gibi oluyorsun ama yaşamaya devam ediyorsun. Şimdi tabağımızı kenara alıp fincanımızın içine geçelim. Evet, şu an şöyle yaptığımda akşam güneşi doğuyor arkadaşlar. Evet, o yüzden şöyle biraz yakınlaştıralım, devam edelim. Şunu söylemeliyim ki e, aklındaki dileğin, isteğin, arzun ferah çıkacak. E, kafan ağrıyor ya da e, vücudunun belirli yerleri aniden ağrıyor olabilir. Çok bunaldığın için, aynı zamanda negatif enerjiyle birlikte nazar aldığın için ben buna e, birçok konuda insanların iyi ya da kötü bakışından, konuşmasından kaynaklandığını düşünüyorum. Dikkat etmende fayda var. Seninle e, bir kişi arasında ikili bir konuşmada bir aracı görüyorum. Bir konuşmacı araya girecek. Hani e, bir arayı onarmak için değil, sadece konuşmalarıyla o iki kişinin, sen ve diğer kişinin e, arasını bir şekilde düzeltecek konuşmalarıyla. Sırf size ya barışın ya iyi edin işte e, olayları düzeltirsiniz diyerek değil. Kendi fikirlerini ortaya koyduğunda sen onun fikirlerinin doğru olduğunu göreceksin ve yapman gerekeni yapacaksın. Kırılan kalbin, yarım kalan kalbin tamamlanma yoluna doğru giriyor. Ee, güzel bir haberle. Sen birilerine sırtını dönmüşsün. O sırtın e, o kadar çok yara almış ki tekrar geri dönüş istemiyorsun. Bazı şeylerin affedilmeyeceğini biliyorsun. Ama hani imkansız, hayır ya istemiyorum desen de sevdiklerin için ya da e, bazı olayların koşulları bu şekilde geliştiği için yapmak zorunda kalıyorsun. Evet, tekrardan devam ediyorum. Senden af dileyecek birisi var. Önünde eğilecek. Yani eğilmekten kastım yaptığı hatanın farkına varacak. E, affedip affetme, affetmemek sana kalmış. E, sürekli aynı hatayı yapıp tekrardan özür dilemek senin için bir anlam ifade etmiyor. Ama yine de e, karşındaki kişi bu özrü, affı senden dileyecek. İki ya da üç kere konuşma gerçekleştireceksin onunla peş peşe. Sen çok nasipli, eli bereketli bir insansın. Herkese bereket, yardım, destek e, ediyorsun ama kendin için bazen kısıtlı kalabiliyorsun.
Sevdiklerinden birinin sorumluluğunu istemsiz olarak alıp yeni bir adım atacaksın. Ha bu arada şurada fark ettim. Üçlü bir vakitte, hani senden af dileyecek kişi dedim ya, o üçlü bir vakitte gerçekleşecek, bunu bilmelisin. Ee, yeni bir adım söz konusu ve bu adımla birlikte e, farklı insanlarla tanışabilirsin, yeni bir çevreye girebilirsin. Ee, İnişli çıkışlı şansının son bulduğunu kendinde göreceksin. Bazı şeyleri artık beklemeye gücün kalmamış. Nasipli, kısmetli e, balıklarım var ve bu adımla birlikte o balıklar da sana doğru e, gelecek, bilmen gerekiyor. Sana bir hediye var. Bir buket çiçek ya da bir buket e, artık buket yani tutulan bir şey, böyle bir büyük bir paketten bahsediyorum. Ama bildiğin e, sana doğru geliyor. Gönlün alınacak, affedileceksin. Hani böyle affedeceksin, öyle diyeyim. Sevdiğin birisinden sana doğru gelecek. E, için ferahlıyor, yüzün gülüyor, tebessüm ediyorsun. Sıkıntıları geri planda bırakıyorsun. İkili ilişkilerde yeni adım atmak, yeni bir aşama istiyorsan evet bunu gerçekleştireceksin. Birçok konuda. Şunu da söylemem gerekiyor. Abla şunu söylüyorsun, hangisi? Aklına ilk gelen, bu fincanı dinlerken aklına ilk gelen hissettiğin kişiye yorumla lütfen. Evet. Tedirginlik, bunalımlık görüyorum. Hani insanın eli kolu bağlı olur da hiçbir şey yapamaz ya, bu aralar öyle ama böyle kalacağını düşünme. Çok güzel bir nasibin var, kısmetin atınla beraber peş peşe gelecek bunlar. Ee, hani e, kötü şeyler peş peşe olur, şaşırmaman gerekiyor ama iyi şeyler olduğunda da şaşır, şaşırma yani. Peş peşe iyi şeyler olacak senin hayatında. Kocaman bir sıkıntım var. Ailevi problemler sürekli gün yüzüne çıkıyor ve üstündeki o negatif enerji hissedilir derecede. Ee, yani bunu bir türlü atamıyorsun. Yani hani derler ya, neresinden tutarsam tutayım elimde kalıyor bir şeyler. Aynı böyle oluyor. O yüzden e, birazcık sabırlı olduğunda, sağlam adımlar attığında bunu da çözeceksin. İnanmaktan ve dua etmekten hiçbir zaman vazgeçmemelisin. Kalabalık bir ortamda insanların gözüne batabilirsin. Dikkatli olmanda fayda var. Her ne kadar dikkat etsen de gerçi alacağın o kötü enerjiyi alıyorsun. Evet, iş, kariyer olarak birisi telefon edebilir, bir görüşme gerçekleştirebilirsin. Bununla birlikte neşen yerine gelecek. Evet, gelelim tabağımıza. Gerçekten hani laf olsun diye değil, kalbinin temizliğinin ekmeğini yiyeceksin. Emin ol, kalbinin ferahlığıyla birlikte senin karşında kim durursa dursun sonucun iyi olacağını biliyorsun. Evet. İki farklı yönde bir kişiyle görüştükten sonra yüz yüze gelip bir anlaşma gerçekleştirdikten sonra dileğin gerçek olacak.
Gördüğünüz üzere tertemiz, ferah. Senden dua bekleyen birileri var. Öyle diyeyim sana. Ee, geçmişi artık tamamen bırakman gerekiyor. Çünkü düşündükçe sanki yeniden yaşamış gibi oluyorsun. İnsanların kelimeleri, söyledikleri, yaptıkları e, hatırladığında sanki yani aynı şeyleri tekrar yaşıyorsun gibi korunuyorsun. Kocaman bir kuşun var. Kuşunla beraber korunduğunu göreceksin. Ayrıyetten bu kuş sana para getirecek. Güzel bir yılanım var. Ben yılanı para olarak yorumluyorum. Ee, sadece nereye harcayacağın konusunda önceliğini seçmen gerekli. Tekrardan bir seyahat seni bekliyor. Ani bir seyahat. Ee, önünde kimse duramayacak. Sen iste, önündeki herkesi teker teker yola getirirsin. Ama bazen insanın dinlenmeye, bir şeyler için e, şifa bulmaya ihtiyacı vardır. Dileğin, isteğin tekrardan ferah. Uzakta olan sevdiğin birisiyle de bir kavuşma söz konusu. Evet. Şimdi şöyle benim gibi umarım görebilirsin. Şöyle yapacağım. Hilali gördün mü? Öyle bir ay doğacak ki senin hayatına öyle bir aydınlık ve ferahlık, onca zifiri karanlığın içinden rahatlamaya çıkacaksın. Şu an hiçbir şeye inanmayıp güvenmiyor olabilirsin. Etrafında olmayacak olaylar dönmüş olabilir. En dibi de görmüş olabilirsin. Ama sonunda aydınlanacağını bilmelisin. Evet, bugünlük abonelerim ve kanalıma yeni abone olacaklar için kahve falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Evet, gelelim tarot kartlarımıza. Tarot kartlarımı önceden karmıştım. Tekrardan bir daha karalım. Kartlara sorularını sor. Enerjini ver. Bakalım kartlar sana bugün neler söyleyecek. Evet. Ops. Son kartımızı da koyalım. Kartlarımızı kenara alalım.
Evet, öncelikle aklındaki olay, kartlara sorduğun soru her ne olursa olsun mutlu, sağlıklı bir sonuç vereceğini bilmen gerekiyor. Çünkü güneş kartı sağlığı, mutluluğu, huzuru, yaşama sevincini temsil eder. Bununla birlikte problemlerin, karışıklıkların, sıkıntıların, korkuların atıldığını bilmelisin. Yani yeniden doğuş yaşayacaksın. Ferahlık, iyimserlik sayesinde birçok konuda iş, kariyer, her ne istiyorsan rahatlayacaksın. Evet, aydınlanma sürecine giriyorsun, bilgilerin bütünleşecek, kaderinde kötü bir dönem geride kalacak ve daha iyiye doğru ilerleyeceksin. Kariyerinle ilgili ummadığın şekilde mutluluklar göreceksin. Tüm ilişkilerde mutlu, huzurlu, kalıcı e, beraberliklere doğru adım atacaksın. İkinci kartın ise kılıçası, gördüğünüz üzere kılıçası her ne olursa olsun gergin, sıkıntılı, bunalımlı, buhranlı dönemin geride kalacağını bilmen gerektiğini söyler. Yeni adımlar atacaksın hayatında. Kutsal adalet er ya da geç teselli, tecelli edecek. Bununla birlikte zafere ulaşmak istiyorsan zafer senin olacak. Engeller ortadan kalkacak. Sen girişimci, iyi bir rol üstleneceksin. Evet, tekrardan değnek sekizli, değnek sekizlisi. Önünü göremediğin, daha doğrusu iyi adımlar atamadığın çok fazla şey olduğunu düşünüyorsun. Aslında korkmaman gerekiyor ama yine de e, içinde istemsiz olarak bir korku yer alıyor. Olumlu davranışlar sergilemek senin açından iyi olacak. İnançlarının yıkılmasına asla izin vermemelisin. Büyük ümitlerle dolu bir yola çıkacaksın. Her türlü iletişimin artacak, konuşmaların artacak. İkili ilişkilerde aşk, sevgi, iş, kariyer, yani karşılıklı konuşmalarda e, iyi anlamda olumlu olaylar olacak. Doğruluk ve açık sözlülüğünle kazandığını kendinde göreceksin. Tekrardan gelelim Tılsım dörtlüsüne. Evet, parasal konularda hırslısın. İşin, kariyerin her ne olursa olsun bir şeyler için çabalamak, koşuşturmak senin elinde. Engeller ortadan kalkacak. Sıkıntılı, bunalımlı o süreç dediğin geri planda kalacak. Tekrardan ermiş kartı, birazcık kendini, kafanı toparlaman lazım. Bu çevren tarafından sıkıntılı ya da kötü gözükebilir. Bırak öyle kalsın. Kim ne yaparsa yapsın ama sen kafanı toparla, kendini dinle. Mahkeme kartı. Evet, bu bir gerçek mahkemeyi ya da bir insanla gerçek hayatta yüzleşmeyi de temsil eder. Ee, her ne olursa olsun deneyimlerin sana yol gösterecek. İşinle ilgili, kariyerinle ilgili yeni adımlar atacaksın. Ee, önüne yeni fırsatlar çıkacak. Bu sağlığına kavuşacaksın, huzur bulacaksın. İstediğin e, olumlu olaylarda ilerleyeceksin. Yani derler ya, günahlarından arınıp yeniden bir şeylere, aşk, sevgi, ilişki, iş konularında yeni adımların ve mutlulukların söz konusu.
Yani sana zarar veren, seni üzen kişilerle hesaplaşacaksın. Lakin yılmışlığım var. Kupa dörtlüsünde söylediği gibi bazı konularda o kadar çok bunalıp yılmışsın ki. Hani böyle e, nasıl anlatayım sana? E, demişsin ki İstediğini, umduğunu bulamamışsın. Bu hayat sana istediğini vermemiş ve birçok konuda sıkıntı yaratmış. O yüzden kendi kabuğuna çekilmiş, heveslerin kırılmış, şu an için çok bunalmış gözüküyorsun. Ama kartlar sana diyor ki bak, isteklerin bu şekilde olmayacak. Gör beni diyor. Bütün olumlu olaylar senin hayatına eşlik edecek. Sen diyor geçmişi bir çal, bir sal, geleceğe doğru diyor bir adım at diyor. Evet. Arkadaşlar bu arada dinlerken videoma bir beğeni atmayı, yorum yapmayı, kalp emoji hiç fark etmez. Düşünceleriniz, yorumlarınız benim için önemli. Unutmayın, abone değilseniz kanalıma abone olun ki alıp verme dengesini e, tutturalım. Şimdi evet, fincanımı hemen şöyle alıp ben devam etmek istiyorum. Sevgili e, yorumların hepsini okuyorum, elimden geldiğince de cevap vermeye çalışıyorum. Satürn Retrosu'nun Yay burcuna olan etkisini sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet sevgili yay burçları, Satürn retrosu, retrosu üçüncü evinizde gerçekleşecek. Yani yakın arkadaş çevreniz, eğitiminiz, seyahat, iletişim, e, alma gücünüz bu gibi alanlarda gündemde olacak ve sınavlarınız da bu şekilde olacak. Hani sınanma deriz ya. Bu yüzden dar düşünce kalıplarından, sizi kötü etkileyen insanlardan e, ve negatif enerji verip sizi bir yere götürmeyecek kişilerden uzak kalmaya özen göstermeniz gerekiyor. Gerek kazancınız olsun, yakın çevreniz olsun, neleri düzenlemeniz, değiştirmeniz gerektiğini ani ve ani ve fevri kararlarla değil sevgili yaylar, sağlam adımlarla atmanız sizin için daha iyi olacaktır. Mantıklı düşünerek radikal çözümler üretmek sizin açınızdan en iyisi, en güzeli. Nedeni bu şekilde kazancınızı arttırabilirsiniz, yeni iş kaynakları üretebilirsiniz. İletişim konuda, konusunda ikili ilişkilerde kısıtlamalar söz konusu olabilir. Anlaşılmadığınızı düşünüp kendinizi iyi ifade edemediğinizi düşünüp kenara çekilebilirsiniz. Bu durumun üst, üstesinden biraz daha e, çabalayıp efor sarf edip geleceksiniz. Bolluk bilincine odaklanırsanız daha rahat fikirler, iyilikler sizi bulacak. Yaratıcılık, yani bir şeyler oluşturma, geliştirme anlamında kazançlar size doğru gelecek. Eğitiminizle ilgili ya da yarım bıraktığınız bir olayla ilgili devam etme kararı alabilirsiniz. Bu sizin için çok doğru ve mantıklı bir karar olacak. Belki de arkadaşlıklarınızı, akraba ilişkilerinizi yeniden değerlendirmelisiniz. Sizi zorlayan, biraz önce başta da dediğim gibi, Bir yere taşımayan, negatif enerji veren e, insanlarla yollarınızı ayırmak bu dönemde en mantıklısıdır arkadaşlar. E, dört Haziran olması gerekiyor retronun başlangıcı, yirmi üç, yirmi iki, yirmi üç Ekim'e kadar devam edecek. Eğer siz de burcunuzla ilgili istiyorsanız yorumlarda bildirin. Satürn retrosu, işte örnek veriyorum ikizler, oğlak vesaire boğa yazabilirsiniz. Ben elimden geldiğince yorumlarım. Evet, beni buraya kadar dinlediysen teşekkür ediyorum. Hemen videomu beğenip yorum yapmayı unutma. İlgin alakan için teşekkür ederim. Bu şekilde daha iyi akış, daha iyi aktif oluyoruz. Sizlerin sayesinde ben de enerjik, mutlu oluyorum. Gelelim insanların sorumsuzluklarına, insanların bencilliklerine. Seninle muhabbet edeceğim bugünkü konu bencillik. Sen ne kadar iyi düşünüp başkaları için de çocuğun olsun, sevdiklerin olsun, eşin olsun, sevgilin olsun, hiç fark etmez. Arkadaşın, dostun, annen, baban. Onlar için fedakarlık yaparken kendi açından bakabiliyorsun, karşı, karşındaki insanın açısından da bakabilirsin. Ama bazen öyle bir bakıyorsun ki, yani çok çok özür dileyerek söylüyorum. Ee, tabiri caizse kırk kere sırtında taşı insanları bir kere indirdiğinde indirdiğini söylerler. Asla o kırk kere taşıdığını sana kimse söylemez. O yüzden insanlar bencil. Bu bizim yapımız. İnsanoğlu olarak e, evet birçok konuda sıkıntı yaşamış olabiliriz ama çoğu kişi aynı kalıba koymak istemiyorum. Ee, sen ben gibi saf düşünen, iyi düşünen herkes var tabii ki. Ama bazı kişiler sadece bencilliğiyle hareket etmeyi seviyorlar. Tek taraflı bir kayığın içindeysek kürek çekerek nereye varabilirsin? Ya iki eline kullanıp onun yerine de çabalaman gerekiyor ya da tek taraflı hiçbir şey yapmaman lazım. O zaman bir yere gidemezsin. O yüzden bencil insanı da, kötü insanı da, kötülük yapabilecek insanı bu şekilde kabul etmek lazım. Onun değişmesini beklemek sabır işi tabii ki. İmkansız diye bir şey olduğunu düşünmüyorum. Sabredersen bir şekilde değişimini zaten görürsün. Ama emek vermek <laughs> lazım. Emek vermek lazım ki ekmek olsun. Tutup da hadi değiş diye beklemek kötü bir şey. Evet, özünde değişir mi insanlar? Değişebilir, imkansız değil. Ama bazen değişmek istemeyenler de var. Yıllarca emek veriyorsun sen, her şekilde insandan bahsediyorum. Yani her şeyini verip onunla ilgili ha, kendinden vazgeçiyorsun, hayatından, işinden, gücünden, kariyerinden, benliğinden vesaire vesaire. Yani kendi, kendin olmaktan vazgeç. Sonuç, Değişmiyor, olmuyor, yapamıyorum. Ee, benim anlatmak istediğim sana şu. Onu bu şekilde kabul etmen lazım. Kusursuz dost, kusursuz eş, kusursuz arkadaş arayan dostsuz, aşksız, işsiz, arkadaşsız kalır. Bazı şeyleri bu şekilde kabul etmek senin için de daha iyi, bizim için de, benim için de daha iyi. Ne yapacaksın? İyi yönlerini göreceksin ki devam edebilirsin. Kötü yönlerini gördükçe zaten o insandan uzaklaşıp kaçman gerekir. Ee, ilk önce senin hayatında ne kadar değerli olduğuna bak. Daha sonra iyi ya da kötü yönünü, artılarını, eksilerini ortaya koy. Ona göre hareket et. Hiç kimse senden değerli değil. Her videomda, her zaman hayatımın her köşesinde bunu söylerim. Sensin değerli olan, önemli olan. Benim bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Sizden nacizane istediğim birkaç bir şey var. Yorumlarda bildirebilirsiniz. Emin olun yorumlarınızı tek tek okuyorum. Elimden geldiğince gece gündüz bazen uyumuyorum. Yine yorumlarınızı okuyorum. Cevap verebildiklerime veriyorum. Veremediklerimi okuyorum. Sonra yayında vermeye, e, videoda vermeye çalışıyorum. Konumuz ne olsun? Muhabbet edip konuşacağımız fikirlerimi isteyebilirsiniz. Düşüncelerimi ya da siz yazabilirsiniz. O konu hakkında konuşabiliriz. Bana düşüncelerinizi yazmaktan çekinmeyin. Hepiniz için e, güzellik, iyilik, mutluluk, sağlık diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Lütfen unutmayın.